Ver kızım. Tamam yavrum, sağ ol.
Ne o? Ne evrakı?
Yok, önemli bir şey değil canım. Hastanede test yaptırdıydı da Eylül. Onun şeysi.
Ne zaman? Ne testi? Siz yine bir şey karıştırıyorsunuz. Şimdi anlarız. Ver şunu bakayım. Çekil.
Anne, anne Allah aşkına bir şey yap, git al zarfı bak. Vallahi kalp krizi geçirir, bir şey olur, ne olur öğrenmesin hadi.
Yaşar! Yaşar! Yaşar!
Demek dün hastaneye gittiniz. Bu kız odasından dışarı adım atmayacak dedim. Bırak odayı, evden çıkmış evden. Nuran, o kadar tembihlemedim mi seni ha? Neden bu evde bana bir şey söylenmiyor? Yine gizli gizli bir şey mi çevirdiniz siz?
Anne ne olur bir şey yap.
Bundan böyle benden bir şey saklanmayacak demedim mi ha?
Ay! Yeter artık ama canım. Ver şunu da bana. Utandırıyorsun çocuğu. Ya dün sen gidince kız rahatsızlandı. Ama bir görsen nasıl kötü. Ben de aldım, doktora götürdüm, baktırdım. Hay ne yapacağız yani Yaşar, ne yapacağız? Odasından çıkmasın dedin diye bu çocuk orada acılar içinde kıvransın mı canım?
Nesi varmış peki?
Kadın rahatsızlığı. Sen orasını boş ver. Sana yakalanmayalım diye zaten koştur koştur gittik, koştur koştur geldik. Ama bak test sonuçlarını falan hep bırakmışız. Zaten önemli bir şey değil gerçi. Görüyor musun? Demek ki böyle eve gönderiyorlar artık. Ha. Ya ne var Yaşar? Yine niye öyle gözünü dikip bakıyorsun?
Nuran, yalan söylemiyorsun değil mi?
Yok canım.
Peki, öyle olsun. Ben kahveye gidiyorum.
Doktor hanım hakikaten yazmış her şeyi. Yok, ben okuyamayacağım.
Ellerin kırılsın emi köpek. Çocuğumun saçının teline zarar gelecek diye diken üstünde yaşarken o sana... Ödeyecek annem. Ödeyecek, hepsini ödeyecek. Bitti yavrum, bitti. Sen hiç merak etme. Bunları alacağız. Polise gideceğiz. O Koray denen hayvanı, ırz düşmanını hapse attıracağız. Sen hiç üzülme yavrum. Ondan sonra da boşanacaksın. Sonra da babanla Yağız'a her şeyi anlatacağız Eylül. Bitecek bu kabus.
Babam mı geldi?
Bakarız şimdi, bakarız. Geldim, geldim.
Eylül yok mu? Yaşar Baba inşaat malzemeleri istemişti, onları bıraktım. Bu vesileyle de karımı görürüm dedim.
Ne yapıyorsun Nurhan anne?
Koray. Ahlaksız! Namussuz! Nasıl kıydın sen benim kızıma? Nasıl dokundun? Nasıl? O masuma bunu nasıl yaptın sen?
Ya dur!
Vermeyin beni ona ne olur. Ne olur vermeyin.
Ya ne yapıyorsun be? Çekil, çekil.
Giremezsin! Giremezsin! Çık dışarı! Çık evimden!
Eylül! Nerede Eylül?
Sen buraya ne yüzle geliyorsun ha?
Ne oluyor ya?
Irz düşmanı! Ortaya çıkmayacak mı zannettin? Yaptıkların yanına kar mı kalacak zannettin? Mahvedeceğim seni! Seni mahvedeceğim! Kızıma yaptıklarının hesabını vereceksin. Hemen boşanacaksın. Bir daha çocuğumun yanına yaklaşmayacaksın. Uzak duracaksın.
Anne ne diyorsun? Ne bağırıyorsun? Niye saldırıyorsun bana ya?
Sen hala soruyor musun? Hala soruyor musun niye saldırıyorsun diye? Bir daha Eylül'e yaklaşmayacaksın. Duydun mu? Duydun mu?
Bırakmıyorum. Tamam mı? Bırakmayacağım. Ben karımı seviyorum. Size ne oluyor arkadaş?
Bu mu be sevgi? Ha? Bu mu sevgi? Seni istemeyeni zorlamak mı sevgi? Zarar vermek mi sevgi? Ahlaksız! Bitti.
Eylül'den uzak duracaksın. Hemen boşanacaksın, duydun mu?
Git! Git buradan, defol git! İstemiyorum, git! Uzak dur benden!
Eylül. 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 Eylül yavrum.
Anne!
Eylül. Benim annem. Benim, sakin ol kızım, aç kapıyı.
Anne! Anne! Ne olursun gitsin buradan. Gitsin o. İstemiyorum, ne olur gitsin.
Tamam, tamam kuzum. Korkma annem. Korkma, ben buradayım annem, yanındayım. Eylül. Gel. Gel hadi. Hayır. Hayır. Eylül. Sen yanlış bir şey yapmadın. Eylül gel benim. Yoksa atlatamazsın yavrum. Kurtulamazsın yoksa. Gel annem. Hadi. Korkma annem. Korkma kızım. Ben yanındayım. Başını eğmesi gereken kişi sen değilsin kızım. Bak şu adama. Bak şu namussuza. Gözlerinin içine bak.
Ne bu şimdi? He? Ya bana film yapmayın, bırakın bu işleri be.
Yüzüne bak Eylül. Gözlerinin içine baka baka konuş. İçinde ne varsa söyle annem. Sana açtığı yaralar anca böyle iyileşecek. Konuş annem. Konuş. Anca böyle kurtulursun yavrum. Sen utanmayacaksın. O utanacak. Sen korkmayacaksın. O korkacak.
Hocam.
Korkma annem. Korkma Eylül. Yanındayım ben.
Korkma kızım. Ben yanındayım. Konuş. Bağır, çağır. Al hıncını.
Sen beni mahvettin. Sen benden hayatımı aldın. Sen bana hiç acımadın. Sen benim hayatımı mahvettin. Kıydın bana, sen kıydın. Ben bir daha eskisi gibi olamayacağım. Ama artık daha güçlüyüm. Çünkü yalnız değilim. Ailem var. Annem var. Babam var. Artık senden korkmuyorum. Senin gibi aşağılık adamlardan korkmuyoruz biz. Hiçbir kadın korkmuyor. Çünkü biliyoruz. Yok olacaksınız. Yok olmaya mahkumsunuz siz. Hepinizden bütün acılarımızın hesabını soracağız. Çünkü biz yalnız değiliz. Biz birbirimizin yanındayız. İyi insanlarla dolu kocaman bir ailemiz var bizim. Siz kötüsünüz. Kötülüğünüz içinde yok olmaya mahkumsunuz siz. Korkmuyorum artık senden. Anladın mı? Korkmuyorum.
Defol şimdi. Defol git evimden, gözüm görmesin seni. Yürü! Sen hiç üzülme güzel kızım benim.
Ne oluyor Nurhan? Ne konuşuyorsunuz böyle gizli gizli yine? Ha? Yoksa benden yine bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok canım. Ne saklayacağız senden?
Ne konuşuyordunuz o zaman ha? Bu haliniz ne?
Hastaneye götürmüştüm ya Eylül, ben hani rahatsızlanmıştı. İşte onlar aradılar da son bir tetkik daha varmış yapmaları gereken. İşte sağlık tabii, neticede insan üzülüyor. Ona canımız sıkıldı. Hadi yavrum o zaman biz çıkalım da hastaneye gidelim çocuğum.
Ha, hadi.
Bu ne?
O Koray ettiklerinin bedelini tek tek ödeyecek anne.
Var bir şey Nurhan. Yine benden bir şey saklıyorsunuz.
Eylül, öyle üzgün durma yavrum. Ben de üzülüyorum sonra.
Anneciğim üzgün değilim. Korkuyorum sadece biraz.
Sen korkmayacaksın kızım. O Koray denen ahlaksız pislik korksun. Hapiste düşünsün ettiklerini. Geçecek kızım, bitecek bu kabus. Eski mutlu günlerimize döneceğiz. Göreceksin bak, inan bana.
Allah Allah. Avukatlık büroları var burada. Ne işleri var ki?
Buyurun Nurhan Hanım. Avukat Bey sizi bekliyor.
Gel kızım, gel.
Buyurun.
Ben avukatla görüşecektim de.
Randevunuz var mı?
Yok.
O zaman alamam. Şu an görüşmesi var. Ama isterseniz bitince sorarım. İşiniz kısaysa bakabilir.
Tamam, ben beklerim.
Peki. Buyurun sizi şöyle alayım.
Of Nurhan of. Ne işiniz var burada?
Hala evli olduğunuz için bu süreç biraz uzayabilir. Bu evraklar geçerli değil.
Aa, ne demek geçerli değil avukat bey? Doktor hanımdan aldık biz onları.
Mahkeme bu evrakları hastaneden yazılı olarak ibraz edecek. Biz dava dosyasına vermeyeceğiz. Dava sürecinde mahkeme gerekli belgelerin toplanmasını sağlayacak.
Peki sonra ne olacak?
Sonra mahkeme tarafları dinler. Ya siz yapabilecek misiniz?
Neyi?
Başınızdan geçen bütün olayları detaylı bir şekilde anlatmanız gerekecek. Biliyorum, zor bir durum ama süreç bu.
Benim çocuğum utanılacak hiçbir şey yapmadı. O yüzden de çıkacak oraya, tek tek anlatacak başına gelenleri.
Evet. Her şeyi anlatacağım.
Yeter ki o Koray hak ettiği cezayı alsın.
Efendim? Hemen getiriyorum dosyayı.
O zaman sizin de rızanızla davayı açıyorum. Ara ara gerektikçe sizi arayacağım. Bu tip davalar çok zordur. Ama merak etmeyin. Mağdur taraf her zaman kazanır. Zaten Koray Demirci'nin size cinsel saldırıda bulunduğuna dair gerekli delillerimiz var.
Kızım. Geç şuraya. Bundan sonra bu odadan dışarıya adım atmayacaksın. Madem kocanın yanına dönmüyorsun, çıkmayacaksın bu odadan.
Baba. Baba ne olur, ne olur. Ne olursun beni o adama verme, ne olur. Ne olur gönderme beni ona baba, ne olur.
Gel kalk kızım, tamam. Tamam annem göndermeyecek, tamam.
Ne olursun.
Zaten Koray Demirci'nin size cinsel saldırıda bulunduğuna dair gerekli delillerimiz var.
Biricik kızıma, gözümün nuruna nasıl kıyarsın soysuz herif, namussuz!
Merak etme yavrum, merak etme annem. Şu mahkeme bir bitsin, Koray'ı bir içeri tıksınlar. Ondan sonra Yağız'la da kavuşacaksın inşallah. Anlayacak niye böyle yaptığını. Koray'ın pisliklerini, iftiralarını hepsini anlayacak, görecek. Affedecek seni.
Umarım öyle olur anne.
Avukat dişli çıktı. Bırakmaz o bu meselenin peşini. Zaten araştırdım ben azıcık. Çokmuş onun böyle içeri tıktırdığı namussuz adam. Ay bir de gönüllü çalışıyor. Kız çokmuş öyle baroda gönüllü çalışan avukat. 5 kuruş para almadan mağdurlara yardım ediyorlarmış. Allah hepsinden razı olsun inşallah. Ay Eylül. Kızım sen beni dinliyor musun?
Bahar geliyor anne.
Ha. Geliyor da. İyi misin sen?
İyiyim. Hatta uzun zamandır hissetmediğim kadar iyiyim. Annem, çok sağ ol. Sen beni o dipsiz sandığım kuyunun içinden çıkardın.
Canım yavrum benim.
Sen olmasaydın ben o kuyudan çıkamazdım. Kendimi diri diri gömerdim onun içine. Ne yaklaşan baharı görecektim, ne de seni böyle öpebilecektim. Şuramda bir ağırlık vardı ya hani. O senin sayende gitgide hafifliyor.
Keşke daha fazlasını yapabilsem anne.
Daha ne yapacaksın annem sen? Ne yapacaksın? Sen benim üzerimdeki ölü toprağını attın. Biliyorum. Her şey daha da güzel olacak.
İnşallah annem. İnşallah kuzum.
Madem dışarıda oturalım dedin, al bakalım o zaman sıcak sıcak iç. Annem, şal falan bir şey getireyim mi yavrum?
Yok anneciğim, üşümüyorum, hava güzel.
İyi. Ay.
Oh, o kadar güzel ki. Çok iyi geldi vallahi bana. Her nefes alışımda ruhum temizleniyor sanki.
O nasıl söz öyle yavrum? Senin ruhun hiç kirlenmedi ki.
Öyle oldu değil mi? Sen nasıl bu kadar güçlü olabiliyorsun anne? Bilmiyorum. Belki de ben anne olmadığım için anlayamıyorumdur seni.
Olacaksın annem. Sen de anne olacaksın. Hem de çok güzel bir anne olacaksın.
Nasıl yapıyorsun annem? Koray'ın yaptıklarını öğrendikten sonra perişan oldun. Bu ev senin atamadığın çığlıklarla inledi. Bir yandan bu sırrı babamdan sakladın. Bir yandan beni o kuyudan çıkardın. Hem de hepsini şefkatinle yaptın. O hiç bitmeyen şefkatinle. Nasıl bu kadar güçlü olabildin sen?
Ne bileyim, anne olmak öyle bir şey herhalde. Ama babalık öyle mi? Babalar sevgilerini nasıl göstereceklerini bilmez. Korkusunu, endişesini belli edemez. Bilmez çünkü nasıl yapacağını. Evlatlarının başına bir şey gelse kendilerini suçlarlar. O yüzden de bağırır, çağırır, kızar, öfkelenir.
Biz de Koray'ın yaptıklarını bu yüzden babamdan saklıyoruz işte.
Dur sen dur. Her şeyin bir zamanı var kızım. Sen düşünme şimdi bunları. Her şey çok güzel olacak. Yavrum, biz hep babandan konuşuyoruz ama sen Yağız'a ne zaman söyleyeceksin bu başından geçenleri?
Bilmiyorum anne. Bilmiyorum. Koray'ın bana dokunma ihtimali bile onun gözünü döndürüyor. Gerçekleri öğrenirse onu öldürür diye korkuyorum. O gün de bilerek ben Koray'la isteyerek birlikte oldum dedim ya zaten. Sırf o katil olmasın diye.
Ah, ah. Baban da aynı Yağız gibi işte. Azıcık bir aklı selim kalabilseler. Keşke her şeyi adaletin çözmesine bir izin verebilseler.
Ama onu aldattığımı düşünüp beni kendine düşman bilmesi benim içimi dağılıyor anne. Dayanamıyorum. O bana her nefretle baktığında aynı anda içime 1000 tane bıçak saplanıyor sanki.
Eylül'üm, o zaman konuşacaksın kızım. Birlikte konuşalım. Heh.
Anne, ya öğrenince deliye dönerse?
O zaman kafa kafaya vereceğiz. Yağız'ı sakin tutmanın bir yolunu bulacağız. Sen hiç merak etme. Ben hep senin yanındayım anne. Heh, baban geldi. Anahtarı da unutmuştur yine. Yağız!
Yaz mı? Yaz.
Konuşmamız gerekiyor.
Bizim de seninle konuşmamız gereken şeyler var oğlum. Hem de çok önemli şeyler.